Herkese merhaba. Kanalımın ilk ve son kez sıfırdan İngilizce dil bilgisi bölümünün ilk dersine hoş geldiniz. Bu dersimde size İngilizce'de en çok kullanılan to be fiilini açıklayacağım. To be Türkçe'de olmak anlamına geliyor ve en temel konulardan birisidir. To be kullanarak birçok kelime, birçok cümle kurabiliriz. Bunu ilerleyen videolarda size daha ayrıntılı açıklayacağım. To be Türkçe'ye çevrildiğinde olmak, bulunmak, dırdır anlamına gelir. Eylem belirtmeyen, durum belirten cümlelerde kullanılır. Türkçedeki isim ve fiil cümlelerini düşünürseniz to be isim cümlelerinde daha çok kullanılır. Bildiğiniz üzere isim cümleleri herhangi bir hareket bildirmez. Örneğin mutluyum, öğrencisin. Burada bir durumu belirtiriz. Olma halini belirtiriz. Aynı şekilde İngilizce'de de I am happy, you are student dediğimiz zaman buradaki am ve are to be fiilinin özneye göre çekimlenmiş halidir. Dil bilgisi kısmına geldiğimizde Türkçe ve İngilizcenin gramer yapısı olarak birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Örnekte gördüğünüz gibi öğrenciyim cümlesinde bu fiil veya isim olabilir. Öğrenci isimdir şu anki örneğimizde. Çünkü isim cümlesinden bahsediyoruz. Öğrenci isim, Y kaynaştırma, İ harfi ek fiil ve M kişi ekidir. Yani fiilin veya ismin sonuna bu ekleri ekleyerek cümle oluşturuyoruz. Fakat İngilizce'de bu şekilde değildir. Çünkü İngilizce'de özne, fiil ve isim birbirinden ayrı olarak yazılır. Örneği incelediğinizde aynı iki sözcüğün farklı dillerdeki yapısını görüyorsunuz. Bunu inceleyerek daha iyi bir şekilde kavrayabilirsiniz. I am student örneğini incelediğinizde turistlerin genelde televizyonlarda ve gerçek hayatta Türkçe konuşmaya çalıştıklarında ben olmak öğrenci, ben olmak turist gibi ifadelerinizi duyduğunuzda Bunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Kendi dillerinin yapısına göre düşündükleri için bu şekilde oluyor. O yüzden bir dil öğrenirken kendi dilimize göre değil, o dile göre düşünmemiz gerekiyor. Mesela İngilizce'de I am student. Bunu birebir çevirdiğimizde ben olmak öğrenci. Çünkü buradaki am olmak anlamına geliyor. Fakat Türkçe söylediğimizde çok daha farklı bir yapıda söyleriz. Öğrenciyim, ben öğrenciyim gibi. Bunun alıştırmalarını yapmanızı tavsiye ediyorum. To be fiilinin kullanıldığı durumlar gördüğünüz şekilde sıralanabilir. Mesela kim olduğumuzu anlatırken I'm from Turkey. Ben Türkiye'denim, ben Türkiye'liyim. I'm Turkish. Ben Türk'üm. Ne hissettiğimizi anlatırken She is happy. O mutlu, o mutludur. They are sad. Onlar mutsuzdurlar. Onlar mutsuzdur. Gördüğünüz üzere bu dur, dir ekleri burada to be fiiline denk geliyor. Selamlaşırken how are you? Nasılsın? Aslında fark ederseniz nasılsındır. Fakat konuşmada ve günlük hayatta daha çok nasılsın şeklinde kullanıyoruz. What's up? What is up? Ne var ne yok? Mesela özür dilerken we are sorry. Biz üzgünüz. Burada bir olmak hali var. Üzgün olmak hali var. İnsanları ve nesneleri tanımlarken kullanabiliriz. It is a big car. Bu büyük bir araba. Bu büyük bir arabadır. That is a blue house. Bu mavi bir evdir. Bu yüzden İngilizce yazarken ve konuşurken akıcı olmadığınız ilk zamanlarda cümleleri kurmadan önce bunun isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğunu düşünmeniz önemlidir. Çünkü emizar hataları çok fazla yapılıyor. Veya emizarla birlikte isim cümlesinde fiil kullanılabiliyor. Bunu daha iyi anlamanızı tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere her dilde olduğu gibi İngilizce'de de bir cümlenin olumlu, olumsuz, soru, olumsuz soru halleri vardır. Sizinle bu dört hali inceleyeceğiz. Birincisi positive form, yani olumlu yapıdır. Olumlu cümleler kullanıldığımızda ele alınır. Örneğin ilk örneğimizde, yani öznesi I olan, ben olan cümlede I am student. Burada ben öğrenciyim diyoruz. Bu cümle olumlu cümledir. Herhangi bir olumsuzluk belirtmez. Mesela çoğullara geldiğimizde they are English. Onlar İngilizdir. Onlar İngilizlerdir. Olumlu cümlenin yapısı İngilizce'de genel olarak özne, fiil, şu anda to be fiilinden bahsettiğimiz için sadece am, is, are görüyoruz. Fakat bunun yerine farklı fiiller de getirilebilir. İlerleyen derslerimizde bunu ele alacağız. Ama genel olarak iskelet yapısına baktığımızda özne, fiil ve isim. Bu en basit formattır. Negatif form yani olumsuz yapı burada to be'ye göre veya özneye göre çekimlenmez. Direkt not olarak fiile eklenir. Not yani olumsuzluk eki, değil eki hiçbir şekilde değişmez. Tüm öznelerde, tüm cümlelerde aynı şekilde kullanılır. Burada olumlu yapıdan tek farkımız olmak fiilinden sonra not getirdik. Yani ilk örneğimiz I am student, ben öğrenciyimdi. Şu anda gördüğünüz üzere I am not student, ben öğrenci değilim. Bu tabloyu inceleyerek not'ın kullanımını anlayabilirsiniz. Şimdi ise soru yapısına geliyoruz. Her dilde olduğu gibi İngilizce'de de soru sormak için belli kurallar var. Fakat çok açık ve nettir. Örneğin ikinci cümleye baktığımızda yani you are teacher deriz olumlu cümlede. Sen öğretmensin. Bunu soru haline getirebilmek için fiil öznenin başına gelir. Yani fiili özneden sonra değil, özneden önce kullanıyoruz. Aslında çok kolaydır. Herhangi bir karmaşıklığı yoktur. Yani you are teacher'daki are'ı başa getirdiğimiz zaman are you teacher? Sen öğretmen misin? Bu şekilde soru yapısına dönüşür.
Negatif soru yapısına geldiğimizde bir şeyi sorgulama, bir şeyi negatif bir şekilde sorgulama, sorma yapısına bürünür. Mesela you are doctors. Siz doktorsunuz. Siz doktorlarsınız. Buradaki are'ı yanına negatif ek getirdiğimizde you are not doctors. Siz doktor değilsiniz. Bu are not'ı başa eklediğimiz zaman are not you doctors? Siz doktor değil misiniz? Mesela birinci cümleye baktığımız zaman aren't I a student? Ben öğrenci değil miyim? Bu şekilde anlayabilirsiniz. Burada sadece tek bir düzensiz yapı görüyoruz. Normalde I'dan sonra am geliyor. Yani I ile am kullanıyor. Fakat tek bir istisna olarak negatif soru yapısında I içinde are kullanıyoruz görüldüğü üzere. Bu tek farklılıktır. Diğer her şey aynıdır. Aslında gördüğünüz gibi dört yapıda da tek yaptığımız şey to be'yi öznelere göre çekimliyoruz. To be am is are haline bürünüyor. Ya özneden sonra geliyor ya özneden önce geliyor. Olumsuz yapmak istediğimiz zaman da not ekliyoruz. Sadece bu dört yapıyı kullanarak kendimizi çok iyi ifade edebiliriz, birçok şeyi anlatabiliriz. Sadece olmak fiiliyle isim cümleleri kullanarak kendimizi tanıtabiliriz, sorular sorabiliriz. Bu yüzden to be en temel konulardan biridir ve to be'nin mantığını anlamak çok önemlidir. İngilizce'de Türkçe olduğu gibi kısaltmalar bulunur. Mesela Türkçe'de ne haber cümlesini naber diye okuyabiliyoruz. İngilizce'de de aynı şekilde özne ve yüklem kısaltılmış bir şekilde kullanılabilir. Günlük konuşmada insanlar bu kısaltmaları kullanır. Uzun formlar genelde akademik makalelerde ve resmi konuşmalarda kullanılabilir. Fakat günlük konuşmada kısaltmaları kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sizi bir yerliymiş gibi telaffuz etmenizi sağlar. Örneğin they are They are. Aradaki farkı anlamak için telaffuza bakmanız gerekiyor. They are örneğinde are çok net bir şekilde söyleniyor. Fakat they are ikisinin birleşiminden oluşan bir yapıya dönüşüyor. Aynı şekilde olumsuz yapıda da they are not, they are not olarak değişebilir veya they aren't olarak değişebilir. Eğer bir cümlede bir şeyin olumsuzluğunu vurgulamak, bastırmak istiyorsak ilk örneği kullanmamız gerekiyor. They are not. Duyulduğu gibi not baskın bir şekilde söyleniyor. Fakat bir şeyin olumsuz olduğunu normal bir şekilde belirtmek istiyorsak they aren't, yani ikinci yapıyı kullanmamız gerekiyor. Kısaltmaları kısaca telaffuz etmek gerekirse I am, I'm, you are, you're, he is, he's, she's, it's, we are, we're, you are, you're, they are, they're olarak okunur. Aynı şekilde sizler için egzersizler hazırladım. Yani alıştırmalar. Bu alıştırmalar önceki konularda açıkladığım tüm bilgileri çalışmanız için gerekli cümleleri içeriyor. Mesela ilk örnekte ben polisim, olumlu isim cümlesi. Ben polis değilim, olumsuz isim cümlesi. Ben polis miyim? Soru cümlesi. Ben polis değil miyim? Olumsuz soru cümlesi. Siz de bu şekilde bunları bir yere yazarak önce İngilizceye çevirip ilk cümleleri, yani olumlu olanları İngilizceye çevirip onların üzerinden diğer üç yapıyı da oluşturabilirsiniz. İyi çalışmalar. Bir diğer videoda görüşmek üzere.